Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ilk canlı yayınımızı yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım bir toplanalım. Evet, sizleri bekliyorum. Şöyle birkaç kişi olalım. Ondan sonrasında güzel bir aklımdaki kişi videosu yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım toplanalım kızlar. Kızlar, erkekler. Hiç alınmayın bana, yanlış anlamayın arkadaşlar. Erkek danışanlarım kızıyor. Haydi bakalım canlar. Toplanalım. İlk canlı yayınımız. Çok fazla hakim değilim. Çok fazla bilemiyor olabilirim. Desteklerinizle başlayacağız artık. Evet, ben de şuradan açayım. Haydi bakalım. Kimler var? Kimler burada? Evet. Benim hayatıma hoş geldin. Artıyoruz, artıyoruz. Burada olanlar selam versin. Burada olanlar buradayım desin. Şöyle 3-5 artalım. Sonrasında başlayalım arkadaşlar.
Videoyu zaten sonra kaydedeceğim. Kaydettikten sonra izleyebilirsiniz yine. Ama ilk yayınımız 9.30 gibi dedim ama yetişemedik. O yüzden ilk yayında ne kadar çok takipçimi, danışanımı burada görürsem o kadar mutlu olacağım arkadaşlar. Evet, hazır canlı yayındayken belirteyim. Seste sıkıntı var diyen arkadaşlarım, seste sıkıntı yok. Cihazım yeni, mikrofonum yeni, kameram yeni, hepsi yeni. Hiçbir sıkıntı yok çünkü sonrasında ben bütün videolarımı editlerken kontrol ediyorum sesi arkadaşlarım, sıkıntı olmuyor. Selam canım, selam. Russell Moon, selam, hoş geldin. Hepinize selam arkadaşlar. Seyhan Özkan, Onur, Nessi. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu benim için özel olan bugün de yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Evet, seste sıkıntımız yok arkadaşlar. Seçil, hoş geldin ablacığım. Evet, telefonu yan tutup, evet hayatım, canlı yayın kaydedilecek. Yaptığımız bakım kaydedilecek. Evet, ses iyi çok şükür. Evet, çok güzel artıyoruz, geliyoruz, hoş geliyorsunuz. Hepiniz de hoş geliyorsunuz inşallah. İnşallah, inşallah Senacığım. Şifa olsun inşallah bakımlarımız. Yüzünü merak ettim. Prensip gereği Seçil. Bakımlarda ya da videolarda pek yüzümü göstermeyi sevmiyorum. Çünkü gerek yok. Hani yapmam gereken iş bu bakım, o kadar. O yüzden sevmiyorum. Onur Genç, çok teşekkür ediyorum. Destek olmuşsun. Desteğin için çok sağ ol. Ayrıca bu destekler, teşekkürden gelen destekler sokak hayvanlarına gidiyor arkadaşlar.
Birkaç kişi böyle sokak hayvanı demeyin falan diyor ama az önce dışarıdan geldim, yarım saat önce yaklaşık bir 20 tane kediye atmışımdır herhalde. Kuru mama olsun, yaş mama olsun, ben kendi imkanlarımla yapıyorum. Yapmak zorunda değilsiniz ama teşekkürden gelen destekleri de onlara ekliyorum, bilginiz olsun. Hangi niyetle de destek oluyorsanız inşallah gerçek olsun arkadaşlarım. Burçlar gerçek mi? Gerçek. Evet. Çok seviyeli takipçilerim var benim gerçekten. Çok kültürlü takipçilerim var. Arada böyle işte 10.000 kişi izliyorsa bir videoyu bir iki tane çıkabiliyor tabii ki, muhakkak her kasada bir çürük elma olur. Ama genel manada gerçekten 10 numara kalitede, anlayış yönünden muhteşem ve kaliteli insanlar benim takipçilerim. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tarotu hangi konuda açacaksınız demiş Büşra'cığım. Aklındaki kişiyle niyet alacağım kolektife. Bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. O an gelişine ne sormam gerekiyorsa soracağım. Onun duygularına bakacağız. Sizin duygularınıza bakacağız. Evet. Teşekkür ediyorum Candan. Haydi bakalım toplanalım. Arkadaşlar bu arada kanalda yayın bittikten sonra ya da diğer videolarımızı izlerken ara ara bahsediyorum böyle, bu yeni çıkan bir şey. Hype videosu, hype yorumları, puanları yeni çıktı biliyorsunuz. Yorumları sola kaydırın, hype tuşu çıkıyor. Oradan puan veriyorsunuz. Verdiğiniz puanlar bizim daha çok kişinin önüne çıkmamızı sağlıyor. Bir nevi böyle emeğimizin karşılığı ki ücretsiz bu. Yani beğeni atmak gibi bedava, yorum atmak gibi bedava, hype'tan puan göndermek aynı onlar gibi bedava arkadaşlarım. O yüzden yaparsanız, destek olursanız sevinirim. Eğer, evet, Bahar Özer, Altın Eli Doğru, Nurhan Banu, Nurbanu pardon. Selam ablacığım, selam. Hepiniz hoş geldiniz. İsmini okuyamadığım bir kişi daha var. Hoş geldin sen de. SKW. Evet.
Selam Seyhan, hoş geldin. Bugün dediğim gibi benim için heyecanlı bir gün. Evet, bir yerden de Lucky sesleniyor bana. Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Gel. Hemen Lucky'ye kapıyı açalım. Gel kızım. Bebeğim orası benim yerim. Bebeğim orası benim yerim. Haydi bakalım. Bir selam ver bakalım. Lucky. Lucky. Aşkım. <laughs> Ne açılış yapacaksınız? Bakım yapacağız arkadaşlar. Hayatımızın bir parçası oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Muhteşem yorumlarınız var. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir kedi. Evet, o benim kızım. Arada sırada miyavlarken anne diye miyavlar kendisi. Değil mi aşkım? Evet. Galiba toplandık, 40 kişi olmuşuz. Haydi bakalım. O zaman yavaştan yavaştan başlayalım. Sonradan gelenler de şimdiden hoş gelmişler diyelim arkadaşlar. O da bize, evet, inşallah hepinize şifa getirsin. Benim yıllanmış tarotum. Yıllanmış bir deste bu. Çok eski bir tarot arkadaşlar. Yani böyle yıprandı, hatta her köşesi yırtıldı ama enerjisi muhteşem bir tarot destesidir. Bununla da bakacağız. Haydi bakalım. Teşekkür ediyorum. Lili. Lili Ahmedova. Teşekkür ediyorum. Hoş gelmişsin. Birazdan yorumlarınıza bakamayacağım bakıma başladıktan sonra. Çünkü ben başladıktan sonra birazcık böyle zihnim sadece oraya odaklanır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Nurbanu. Hoş geldin Hakan Bülbül. İlk canlı yayınımız 45 kişi olmuşuz. Çok güzel ya. Çok mutlu oluyorum böyle ara ara konuştuğum insanlar ya da buradan yorumlarınızı okuyorum çünkü sürekli. Buradan yorum yapan arkadaşlarımın şu an yazıyor olması gerçekten mutlu oldum. Öznur'cum, Merve Mutlu, Songül, hepiniz hoş geldiniz. Yorulma, yorulma. İsmi yorulma. Selam, selam. Evet.
Çok teşekkür ediyorum Öznur'cum. Evet. Haydi bakalım. O kadar güzel yüreğiniz var ki arkadaşlar, gerçekten bayılıyorum. Böyle nazik, naif konuşmalarınıza, yorumlarınıza. Teşekkür ediyorum Hakan Bey. Ben de seni seviyorum Songül'cüm. Haydi bakalım başlayalım mı? Ne diyoruz arkadaşlar? Bugün aklınızdaki kişi ve size özel bir bakım yapacağım. Herkes niyetini tutsun. Yorumları okuyamayacağım. Şimdiden söylüyorum. Her biriniz, sonradan dahil olanlar da dahil, her biriniz hoş gelmişsiniz kanalımıza. Bugün aklındaki kişiyle senin aranda neler oluyor? Şu an neler oluyor? O ne düşünüyor? Ve olası süreç size ne getirecek? Buna bakacağız arkadaşlar. Önce şöyle bir aklınızdaki kişinin genel bir enerjisine bakacağım. Bakalım genel enerjisi bize ne verecek? Aklınızdaki kişiyi düşünürken arkadaşlar onun ismini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz. Ama bunları severek yapmanız lazım, tatlı tatlı yapmanız lazım. Çünkü enerjinin olumlu olması o kişiyi size o kadar fazla çeker. Olumlu düşünmeniz lazım. Nefretle, öfkeyle düşündüğünüz zaman bu karşı tarafı iter. O yüzden düşüncelere dikkat. Ve niyet ederken de lütfen olumlu düşünün arkadaşlar. Evet, ben her birinizin kolektifin niyetine niyet ederek başlıyorum. Siz de aklınızdaki kişilere niyet edin. Bakalım onun genel enerjisinde neler varmış. Şimdi bu arada kanalımızın içeriğine girerseniz acemilik böyle yayınlarda kazalar olabiliyor. Evet, aklınızdaki kişinin genel enerjisine baktığımda diyor ki şu anda seninle kavuşmayı, bütünleşmeyi, birlikte olmayı ya da barışmayı düşünen bir kişi, düşündüğü bir enerjide çok da ciddi derecede odaklanmış diyor. Ciddi manada odaklanmış ve düşünce içerisinde. İkinizin arasında bir karmanın bedeli ödeniyor dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin enerjisine göre bir karmanın bedeli ödeniyor dedi. Bir karmanın etkisinden kaynaklı bu sıkıntıları yaşıyor olabilirsiniz. Ve devam ettiğimde Aklındaki kişi senin çok güçlü olduğunun farkında ve burada diyor ki arkadaşlar, kalbine bakmaya cesaret edecek aklındaki kişi. Kendi içine, kendi duygularına kulak vermeye cesaret edecek. Çünkü kendini biraz bastırmış. <clears throat> Peki. Hadi bakalım canlı yayının, ilk yayının heyecanı, ilk yayının acemiliği diyelim. Soralım o zaman arkadaşlar aklınızdaki kişiye. Seninle ilgili ne düşünüyormuş? Seninle ilgili aklındaki kişinin düşünceleri neymiş? Yine diyor ki seni çok güçlü görüyorum. Hem maddi hem manevi. Çok fazla güçlü. Ona ihtiyacının olmadığını düşünüyor olabilir. Ona eyvallah demeyeceğini düşünüyor olabilir. Bununla alakalı bir takım kaygılarının olduğunu gösteriyor dedi. Ve devam ettiğimde düşüncelere duygusal olarak bir yük içerisindeyim diyor. Duygusal olarak yaşadığınız bir yıkım var muhtemelen. Bir ayrılık yaşadık diyor ve duygusal olarak ve burada diyor ki aydınlığa çıkmamız lazım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Benim seninle tekrardan aydınlığa çıkmam lazım diyor. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Kalbinden bana ne geçiyor? Ne söylemek istiyorsun? Kalpten geçenler nedir? Kısa bir yayın yapacağım. İlk canlı yayının acemiliği diyeceğiz arkadaşlar. Tamamlayacağım, kapatacağım. Çünkü telefonu kapatmayı bile unutmuşum. Kalpten ne geçiyor diyorum. Sana haksızlık yaptım, farkındayım diyor. Haksızlık yaptığı için de üzgün bir karakter, üzülmüş bir karakter. Ve burada duygularını dile getirme isteği var diyor. Duygularını dile getirecek sana karşı dedi. Peki o zaman son olarak ben şunu sormak istiyorum. Biraz kısa tutacağım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Canlı yayında öğrenmiş olacağım böylelikle. Aklındaki kişiyle senin aranda olası gelecekte neler olacak, neler yaşanacak buna bakacağım. Wow, direkt. Oo, muhteşem kartlar veriyor. Diyor ki kesinlikle iletişim olacak. Aklındaki kişiden sana gelecek çünkü bu senin ruh eşin dedi. Ruh eşin şifalanmak isteyecek. Ruh eşin başlamak isteyecek. Birliktelik isteyecek. Ondan gelen bu adım sizin için bir kutlama olacak ondan gelen adım. Ayrıca işiyle, mesleğiyle alakalı da bir takım uğraşlarının olduğunu gösteriyor. Ve burada diyor ki ondan gelen adım iletişim adımı ve iletişim adımı senin kutlama yapmanı sağlayacak. Peki sonuç ne olur? Sonucu ne olacak bu adımın? Sen hayaline kavuşmuş olacaksın. Kadersel olarak yol birliğiniz var. Ayrıca burada ruh eşi bağlantısını da veriyor. Kadersel olarak yol birliğiniz de var.
Onun hayatına dair çabalarını, amacını, niyetini öğreneceksin. Sana karşı duygu durumunu öğreneceksin ve yolun sonu tekrardan başlangıç. İletişim sizin başlangıcınız olacak diyor arkadaşlar. İletişimle birlikte ilişkiye tekrardan başlamış olacaksınız olarak gözüküyor. Bugün acemilik arkadaşlar. O yüzden yayını kısa tutacağım. Net olarak nasıl yapılıyormuş bu canlı yayın hiç bilmiyorum. Hiç anlamam böyle şeylerden. Ama ilk canlı yayınımızı da yapmış olduk. İnşallah bundan sonrasında tekrar tekrar canlı yayınlarda görüşeceğiz. Haydi bakalım. Hepinizi bir dahaki yayına bekliyorum arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.